Biz Kuvayi Milliyeyiz. Biz Türk'üz. Biz Atatürk'üz.
6 ve 7 ve 8 ve 9 ve kaldır.
Balıkesir ailemle birlikteyiz. Cumhuriyet'in 101. yılını büyük bir coşkuyla kutlamak için hep beraber sokaklardayız, meydanlardayız. Burası Kuvayi Milliye'nin baş şehri. İlk kurşunun ve son kurşunun atıldığı yer. Kuvayi Milliye'nin baş şehrine yakışır bir şekilde milli birlik, milli beraberlik doğrultusunda hiç kimseyi ayırmadan herkesi kucaklayarak bize emanet edilen Cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Bu vesileyle de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü, onun silah arkadaşlarını, bu vatan için, bu topraklar için kan döken, can veren tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi de büyük bir minnetle ve şükranla anıyoruz. Balıkesir Cumhuriyete bağlıdır. Atatürk'ün izinde gider ve Cumhuriyete sahip çıkmak için elinden geleni yapar. Cumhuriyet sağlam ellerde, hiç merak etmesinler.
Heyecandan o kadar duygularım farklı ki Cumhuriyet'in bir 101 yıl daha görmeyi temenni ediyorum. Tüm insanlarla birlikte burada Balıkesir olarak özellikle Büyükşehir Belediye'miz bu konuda bizleri desteklemesi, Cumhuriyeti birlikte kutlayabiliyor olmak, çoluk çocuk 7'den 77'ye bir projedir bu, biliyorsunuz ki.
Gösteri yapacağız. 29 Ekim bayramını kutluyorum.
Vallahi ben çok mutluyum. Atatürk kadını olmaktan dolayı son derece gurur duyuyorum. Çok mutluyum. İyi ki Atatürk'ün çocuklarıyız. İyi ki o başımızda.
Bir arkadaşımla beraber katılıyorum. Çok mutlu ve gururluyum böyle bir etkinlikte olduğum için. Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyetimizin 101. yıl dolayısıyla halk oyunu oynayacağız. 7'den 70'e bütün çocuklarımızla beraber. Çok sevinçliyiz. Cumhuriyet Atatürk'e borçluyuz. Onun için biz de bu yaşta çalışmaya geldik ve şu anda oynayacağız.
Cumhuriyetimiz yaşasın yani ilelebet. Onun için 29 Ekim'i kutlamak için geldik.
Heyecanlıyım ve mutluyum. Herkese 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Çok mutluyum. Böyle güzel bir günde, bu kadar kutlu bir günde beraber olmaktan arkadaşlarımla beraber.
Hocalarımız eşliğinde güzel genel provalarımız yapıldı. Cumhuriyetimizi kutluyoruz 101. yılını gururla, onurla, şerefle. Balıkesir'imize ilk defa bu kadar coşkulu ve harika bir bayram kutluyoruz. Önce belediye başkanımıza ve onunla beraberindeki bütün çalışanlara teşekkür ediyorum. Gerçekten çok coşkulu ve her geçen yıl daha da coşkulu olması gerektiğine inanıyorum. Buna gerçekten çok ihtiyacımız var. Ben gurur duyuyorum bir Türk kadını olarak.